Herkese selam, Antalya'ya geldim. Anneme sürpriz yapacağım. Haberi yok geldiğimden. Ufak çaplı bir kısa vlog alacağım bakalım. Öyle de. Bugün günlerden yirmi altı Aralık. Normalde salı günü geleceğimi biliyor. Bugün günlerden cuma. Bayağı erken geldim. Okulu ektim. Okulu bıraktım zaten bu dönem. Okul beni bıraktı, üniversite. Bakalım gelecek dönem nasıl olacak. Şimdi tramvaya doğru gidiyorum. Yol böyle çiçekli böcekli. Karanlık bir hava var. Saat de sekiz buçuğa geliyor. Tam sekiz yirmi sekiz. Bayağıdır tramvaya binmemiştim Antalya'da. Bakalım nasıl olacak. Işık varmış burada. Bak buranın ışığı güzel. Dam dam dariram. Bir vlog daha çektim. Ama onu yayınlamayacağım sanırım. Sinemaya gittim. Depresyonla mücadele günlükleri üç için. Bakalım artık. Let it happen. Let it happen'cıyız baba. Bayağı yüksek bir yürüyen merdiven var. Ondan ineceğiz şimdi. O sırada ben otobüs kartımı ayarlayayım. Antalya kart. Yürüyeyim bari ya.
Bakiyeniz yetersiz.
Öğrenci çekmiyor. Onun için bir kart merkezine mi gitmek lazım, ne yapmak lazım bilmiyorum, bakacağım. Tam çekti.
Bir sonraki istasyon Kuzey Yaka. Next station, Kuzey Yaka.
Sayın yolcularımız, gidiş istikametine göre bir sonraki durakta inişler sol kapılardan olacak.
Benim evi falan bulmazsınız değil mi lan videodan? Gerçi bulsanız da çay ikram ederim size. Gelirsiniz. Şimdi indim, eve doğru yürüyorum. Tramvay yolculuğumuz bitti. Eve gidiyoruz. Teşekkür ederim. Bize centilmenlik yaptı, gerizekalı oldu. Eve gidiş yolundayız. Hoppala. Eve gidiyoruz. Şeyin çöpünü atacağım ya. Yapışkan veriyorlar ya valiz için. O var elimde, rahatsız etti biraz. Işığı kapatalım, yorumlarda şikayet geliyor. Işık çok diye. Kafamızla kapatalım ışığı. Hoppala. Fotoğraf çekin lan. Sarı ışık altında.
Annem inşallah uyumamıştır. Uykum var falan diyordu. İnşallah uyumamıştır bakalım. Buraları kazıyorlar, bir şeyler yapıyorlar galiba. Ben de eve buradan gidiyorum. Yürürken geçmekte mesele yok ama. Yürürken geçecek alan var. Kaldırım duruyor. Ama trafiğe kapatmışlar burayı. Burası akan bir yol normalde. Yaya ve araç trafiğine uygun değildir demiş. Kepez Belediyesi rezillikleri. Ay ay. dört dakika olmuş bile, ben videoyu durduruyorum. Sonra görüşürüz tekrar. Selamlar. Yeniden geldik. O mistik yere geldik. Geldik. Bakalım. Kimse yok. Saat akşam dokuzu dokuz geçiyor, sekiz geçiyor. dokuz geçiyor mu? sekiz geçiyor. Eve yürüyorum. Işık falan yanmıyor, göremedim. İnşallah uyumamıştır annem. Panjurlar da kapalı. Bakalım uyuduysa yandık. Ha, şey, mutfağın ışığı yanıyor. Zile basıyorum şimdi. Kapı açık ama basayım. Alttan da basayım direkt. Kapının açık olması iyi ama. Geldim kapıya. Zil çalışmıyor herhalde. Benim.
Sürpriz yaptım sana, ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Arabasına çocuğum hoş geldin kuzum.
Hoş bulduk.
Oğlum
Aşağıdan zile bastım da çalmadı herhalde.
Çalışmıyor oğlum.
Zil bozuk mu? Aşağı kapı açıktı Allah'tan.
Ayakkabını içeri al anne.
Alayım. Ne yapıyorsun? Dolma mı yapıyordun?
Bir haftanı niye ziyan ettin kurban oldum.
Ya aman.
Koyayım tamam bir şey olmaz.
Çok da önemli değil dedim.
Gir.
Bunalıyorum zaten, seni göreyim dedim.
Gir çocuğum. Ama verirse seversin. Ağzını yere konuşamıyorum. Kuzum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kuzum.
Geldik, görev başarılı. Benim oda kilitlenmiş. Açalım. Benim odada bir sürü şey değişmiş. Neyse, annem değiştirdiyse bildiği vardır. Düzen değişmiş. Alışırız düzene. Aynen. Değişmiş baya. Yapacak bir şey yok. Çocuk vardı galiba, oyuncak falan çıkmış. Bir haftamızı ziyan ettik annemin dediği gibi. Bir haftayı değil gerçi. Cumartesi, pazar zaten boştu. Salı dersim vardı. Pazartesi, çarşamba dersim yok. Öyle bakalım, hayırlısı ya. Çok da şey yapmamak lazım. Beğenmedim ama bence benim düzen daha iyiydi. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı da unutmayın ha. Beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın. Görüşürüz.